Karaca konuğumuz Ankara'dan katılıyor. Eşinin kendisine ihanet ettiği iddiasında bulunurken gelin dedi ki tam tersi kayınvalidem kocasına ihanet ediyordu ve bu yüzden evden ayrıldı iddiasında bulundu. Reis Bey, kocanız telefon attığında. Reis Bey merhaba.
Merhaba. Esra Hanım'la görüşüyorum.
Evet, şu anda canlı yayındasınız ATV ekranlarında.
Esra Hanım, hayırlı yayınlar.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım. Allah zaten soracak, o hale gelmiş.
Hı hı.
Şimdi benim herhangi öyle şiddet, bidet, kadın madın herhangi öyle bir şeyim yok.
Şu an hayatınızda biri var mı ve onunla mı yaşıyorsunuz?
Yalan söyleyen şu anda yanında ya, yalancı yanında ya.
Hayır, hayır.
Ulan 4 kadını kurban aldın ya, niye yalan söylüyorsun sen?
Bak konuşmasın. Hala şey bak Esra Hanım konuşmasın bak ben kapatırım.
Tamam, siz konuşmayın, anlatın Reis Bey.
Esra Hanım.
Evet, dinliyorum.
Bak demin gelin de konuştu. Ta Ankara'da adam dolandırmış. Hep bu kadın bak bu kadın 2019'un 8. 9. ayın 8'inde evi terk etti.
Evet.
Evi terk etti. Gitti sığınma evinde kaldı.
Hiç demiyorum niye terk etti hiç.
Evet.
Sığınma evinde kaldı.
Hı hı.
Sığınma evinde ne kadar kaldı kalmadı onu bilmiyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bu gitmiş kamın altında bana ihanet.
Araştırabilirsin. Araştırabilirsiniz.
Reis Bey, eşiniz sığınma evine neden gitti?
Ben 4 ay kaldım demedim kalmadım.
Öyle durup dururken canım sıkıldı ben sığınma evine gidiyorum diyemezsiniz.
Şimdi bak
Yani.
Mutlaka yani evin içerisinde bu kadının bir şiddete uğramış olması gerekiyor.
beni dinle. Eğer beni dinlersen yalnız o konuşmayacak.
Hı hı.
Bu gece saat 3'te dinliyor beni, dinliyor mu beni?
Bak ne yalan söylüyor.
Evet, dinliyorum.
Gece saat 3'te benim komşumun kadını saat 3'te sokakta pijama katıyla görmüş.
Gördüm.
Eşiniz Asiye'yi mi?
Gitmiş o
Tamam nerede gördüm ben hastanede gelmiyor muydum?
ya bir
Dur dur.
Gece 3'te pijamalarla sokakta mıydınız?
Yalan söylüyor.
Hı hı.
hala bir dinle.
Dur dur.
Bak din.
Dursun'la benle Nurperi hastanede gelmiyor muyduk?
Esra Hanım ben konuşayım mı? Kapatayım mı?
Bir dakika, şu pijama olayını anlatır mısınız gecenin 3'ündeki?
Kapat dur ben kapatsın ben. Esra Hanım ben konuşayım mı konuşmayayım mı?
Konuş baba.
Ya suçlu ya, yalan söylüyor.
Ben gece saat 3'te saat 3'te hastaneye tamam mı sokakta bir kadını benim komşum kadını pijama katıyla görüyor.
Hı.
E seninle beraberdi, niye yalan söylüyorsun?
Ben de beraber yok.
Sus, yalan söyleme. Yalan söyleme.
Bak dinle beni. Esra Hanım dinliyor mu? Onu konuşturma, ben bir şey söylüyorum.
Dinliyorum, dinliyorum.
Ama konuşturmayın.
Ama Asiye abla, tamam sen de konuşamıyorum konuşamıyorum diyorsun.
Tamam.
Bir sürü kelime gidiyor. Karını gece 3'te sokakta görüyorlar.
Karısını değil, komşuyu
Görüyor, bu
Ya
görüyorlar.
gidiyor, bu komşu.
Gülperi'yi mi? Gülperi'yi mi?
Hayır, bir dinle beni.
Kimi gördün gece 3'te sokakta pijamayla?
Şimdi bu benim, ya benim kadın bak, benim karı var ya, gece saat 3'te benim komşunun kadını gece saat 3'te sokakta pijama katıyla görüyor.
De karı ne arıyordu? Üçte ne arıyordu desene bir. Nerede geliyordu?
Evet.
Ondan sonra bu da gidiyor başka bir komşuya söylüyor.
Hele yalana bak.
Komşu da gidiyor, komşu da gidiyor kocasına söylüyor.
He.
Hı hı.
Kocasına söylerken kocasına söylüyor, kocası da bana telefon açtı. Dedi komşu ayıp değil mi? Senin karın böyle bile söylemiş. Senin karın benim karımı gece saat 3'te sokakta pijama katıyla gezerken senin karın ne arıyor? Ben de
Sen niye? He?
şahitler de var.
Size iftira mı atıyor Reis
Ben de
Yani ben iftira atıyorum.
Bey?
Karı onun evden çıkıyor. Ben hastanede geldim. Karı evden çıkıyor. Pijama katıyla ben ona iftira atıyormuşum.
Gece 3'te sen hanım bu kadını nerede görüyorsun?
Öyle mi? Kapı komşum ya.
Nerede gördün?
Ben hastanede geldim. Kadın bizim evde bunun yanında çıktı pijama katıyla.
Evin içerisinde.
Niye? Evet.
O da diyor ki sokakta gördüm diyor.
Yalan söylüyor. Bu yalan söylüyor. Yemin ant ederim yemin.
şahit var. Bak benim kardeş Esra
Elimi Kur'an'a basarım yalan söylüyor.
Peki Reis Bey bakın telefonda çok zor
Hanım şahitler var. Ta
Ya seni
ilişkiniz. Bakın
Esra Hanım.
eşanmak istiyor musunuz eşinizden?
Ben boşamak istiyorum. Boşama davasını açın. Bu beni dolandırdı.
benim hakkımı getireceksin.
Bu beni Esra Hanım, bir de Esra Hanım ben konuşamıyorum Esra Hanım.
Benim hakkımı getir. Karıyla 50 milyarı yedin ya. Ya konuşamazsın ki, suçlusun tabii.
Ben
50 milyar kadına yedin ya.
Esra Hanım onun sesini bir kapat da ben bir konuşayım.
Oğlumun taksisini verdin ya onun oğluna.
dur bir dur bir dakika Allah.
Esra Hanım bak kendisi de orada anlatıyor. Ben kendi besi işi yapıyordum.
Hı.
Benim 160 milyar paramı çarptı, o bir tane hırsızla beraber getirdi yediler. Kız sığınma evinde çağırırken bunu çağırdı, geldi tapuyu üstüme aldı.
Tamam, kızı çağır. Kızı bağla. Kızı bağladı, biz ne zaman yemişik?
Reis amca buraya gelir misiniz lütfen?
Ben oraya gelmem.
Bakın anlaşmalı boşanmak istiyorsanız bir an önce bu evlilik bitsin
Ben gelirsem anladım.
Bakamadı ya.
diyorsanız ben size bu konuda destek olmak isterim.
Kocası öldü, ona bakamadı bile. Kızı dışarı attı.
Hayır ben bak Esra Hanım,
Kızın sayesinde
Ha,
bak kendisi orada
yaşıyor.
dur Asiye Hanım.
söylüyor.
Evet.
Bak kendisi orada diyor ki ben diyor malım vardı bunu var. Evet ben beş işi yapıyordum.
Evet.
Benim 160 milyar paramı çarptı o götürdü hırsızla 8.
Kim yedi? Kim yedi? Ben mi yedim lan?
ayda yediler. Hırsız cezaeviyle. Diyor ki
Sen ancak kadına kurban aldın Nurperi'ye. Oğluna 20 milyar verdin.
Ne Nurperi'ymiş Gülperi'ymiş ya.
ya babu bu kadına aklını almasın.
Ne Nurperi'si ya?
O kadın.
Nurperi. Ya ne?
Ben Reis Bey bir saniye bakın çok zor sizin telefonunuz.
Ev bak. Esra Hanım evin tapusu onun üstüneydi. Esra Hanım tapusu onun üstüneydi.
Ya
Hırsız bunu dolandıracaktı.
Siz karınıza boşanma davası açtınız mı?
öksüz çocukların hakkına el koyuyor ya.
Bak boşama davası var ya bak boşama davası kendisi açmıştı. Ben
He.
gittim mahkemeye bir de nafaka açmıştı.
He.
Ben o hırsızın fotoğraflarıyla bununla beraber götürürken ondan sonra mahkeme reddetti.
Evet, evet. Açtım.
Bu onun boşanma davasını mı reddetti?
Hayır bana nafaka davası açmış ya.
Yani ben boşama açtım ya, o da gitmiş ya, reddolmuş.
Anladım. Tamam Reis Bey, ben sizi yayın sonrasında arayacağım ve buraya da gelmenizi isterim. Anlaşmalı boşanma konusunda size yardımcı olmak isterim.
Gelecek buraya zaten, karşıma gelecek, hem de gelecek.
Şimdi sizle ilgili iddialarından ziyade Asiye Hanım kendiyle ilgili anlatmadığı çok fazla da şey var.
Ne olursa olsun o gelecek, benim karşımda duracak hem de.
Yani bunlar da şimdi ihbar hattına düşüyor. <laughs> Pazartesi günü kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tamam, teşekkür ederim.
Pazartesi görüşürüz Asiye Hanım.
Tamam, teşekkür ederim.
Buyurun. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Sağ olun. Ya.
Esra, beni bunu kurtardı, ne olursa olsun.
Tamam.
Nerede incesi orada kopsun. Yeter ki beni kurtar. Bana ne yapmış, ne yapmış bana? Sırtımda gelmiş onun bunun elbisesi.